Belki. Ama yeni düğme bazı ekstra özellikler getirdi. Ultimate Çamur Ateş. Ee, ne diyorsun? İkinci raunda var mısın?
Doğru söylüyorsun. Etrafta askerler olmadığına göre elimizden geleni yapacağız.
Çamur Ateş.
Çok konuştun sanıyordum.
Evet, güzel nokta. Ultimate Çamur Ateş. Çamur Ateş. Ultimate Çamur Ateş.
Bitki adam mı? Bu vahşi asmanın bir kopyası.
Tabii. Vahşi olduğu zaman bunu yapardın, unuttun mu? Çamur Ateş. Ultimate Çamur Ateş.
Sana çentik atmanın zamanı geldi.
Ultimate Çamur Ateş.
O ışınla diğer dönüşümlerini de yok edebilir. Dikkatli ol Ben.
Dikkatli olması gereken o.
Çamur Ateş.
Ultimate Çamur Ateş. Yerle bir edin onları hemen. Yeah.